Merhaba sevgili takipçilerim. Aysun Akarslan Celep YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yeni bir model çalışması yapacağız. Bakın bu tesbih çiçeğimin yapım aşamasını göstereceğim sizlere. Bakın böyle bir tesbih çalışması yaptım. Bu hani çok bilinen bir model ama ben de kanalımda sizlere paylaşmak istedim sayılarını, yapım aşamasını göstermek istedim. Hemen ipimizi parmağımıza doluyoruz. Şöyle şu şekilde sihirli halka dediğimiz şekilde parmağımıza dolayıp içine 5 tane zürafa çekiyoruz sevgili takipçilerim. 5 tane zürafamızı çekeceğiz. Sevgili takipçilerim, YouTube'a Aysun Akarslan Celep yazarak abone yazısına da basarak bana abone olabilirsiniz. Oradan yapmış olduğum yeni videolarımı izleyebilir. Beğeni ve yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. Bu çok amaçlı kullanılan bir çiçek. Daha çok namaz örtüsü ve tesbihlerde kullanılıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane hemen yaptık. Bu şekilde çok yapılıyor. Yani çok son zamanlarda rağbet görüyor bu model. Hemen şöyle sıkıştırınca etrafına bir sıra genişçe bir halka çekiyoruz. Bakın bu şekilde zürafamızı çekiyoruz. Ben tesbih çiçeği olarak kullanıyorum, yapıyorum şu anda. Polyester ipliği yapıyorum. Suni ipek kullanmıyorum. Suni ipekle de çok güzel oluyor tabii. Sizlere onu tavsiye ederim. Onunla yapın. Tesbih çiçeği olduğu için bakın bu şekilde böyle etrafına bir sıra genişçe zürafalar geçiyoruz. Bakın. Şimdi hemen bir zürafanın içine bakın 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki zürafamızın içine hemen 3 tane sevgili takipçilerim zürafa yapıyoruz. Biraz geniş oldu yine. Şöyle hemen 3 tane zürafa yapıp ipimizi üzerine alıyoruz ve karşıya geçiyoruz. Bakın şu şekilde. Yanlardan arttırarak sadece yanlardan arttırıyoruz. Yukarıdan da acayip sesler geliyor. Bu şekilde yanlardan arttırarak zürafamızı ilerliyoruz. 8 sıra çıkacağız. 8 sıra. Şöyle hemen tekrar.
Zürafalarınızı gayet küçük çekin. Şimdi ben çekim aşamasında hani biraz çok şey yapmıyorum ama normalde daha küçük küçük, daha sıkı çekerseniz işiniz daha güzel olur. Evet, bakın çıkıyor yavaş yavaş. Bu işlemimizi 8 sıra yapacağız. 8 sıra yaptıktan sonra bir kalana kadar eksilteceğiz. Konuşurken daldırdım, arttırmayı unuttum. Allah'tan çekmedik yani hemen. Evet. Sevgili takipçilerim, Instagram'a Aysun'un İğne Oyası yazarsanız oradan da takiplerinizi bekliyorum. Instagram adresim Aysun'un İğne Oyası. Oradan da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. TikTok adresim yine Aysun'un İğne Oyası. Sosyal medyanın her alanında var Aysun'un İğne Oyası. Sizleri de oralardan bekliyorum. Takip ve aboneliklerinizi. Bakın şöyle şuradan ben sayıyorum. Şuradaki 1, 2, 3, 4. 4. aşamadayız biz. 4 sıra çıktık yani. Evet. Biraz hızlı çekiyorum böyle. Alışmışım aslında. Hani böyle yavaş da çekebilirim ama elim çok böyle şeye alıştığı için, bir de şu parmağımla çok tutuyorum. Onu bana çok söylüyorsunuz. Şöyle şuradan yapıyoruz. Bu 8 sırayı yaptıktan sonra eksilteceğiz. Sonra sizlere anlatacağım daha detaylı. Komple tabii ki çiçeğin yapım aşamasını anlatarak sizlere bilgilendireceğim. Çünkü süre o kadar çok yetmiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bakalım kaç sıra olmuş. Şuradan bakın, şuradan 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıraya geliyoruz.
Güzel bir model ama ben seviyorum yani bu modeli. Şimdi elimde de önceden hazırladığım bir şey yok. O yüzden direkt ben de başlıyorum bunu. Şimdi sarı ve kremden yapacağım için iki renk yapıyorum. Sarı ve krem olacak. Tesbih boncuğum da sarıdan olacak. Yani seviyorum bu renkleri de. Ama bu tespihimin rengi de güzel oldu. Bitmiş halini Instagram'dan ve YouTube storylerimden de görebilirsiniz. Şimdi 8 sıra olunca arttırmaları bırakacağız. Arttırmaları bırakıp direkt böyle ipim yine az kaldı. Çok da aldığım zaman alanım dar olduğu için fazla elim hareket etmiyor. Olamaz. Bu telefonda da durma modu yok. O yüzden şu anda ipime iğnemi takıyorum. İğneme ipimi takıyorum. Takmaya çalışıyorum. Böyle çekim yaparken bilmiyorum, bazen ben böyle çok elim takılıyor. Şöyle hemen bir tane düğüm atayım bari. Şimdi siz görmüyorsunuz. Şöyle ipiniz çok azaldığı zaman sevgili takipçilerim küçücük bir düğüm atın. Son şeydeyiz aslında, arttırma sırasının son aşamasındayız. Siz ipinizi yaprağınız biteceği kadar alın. Hani düğüm tarzı falan böyle şeyler olmasın. Ben dediğim gibi çekim yaptığım için alanım dar olduğu için fazla elim hareket etmediği için azalıyorum ipimi. Evet. Şimdi 8 sıra oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zürafa olacak. Şuradan da 8 sıra olacak. Sonra 8 sıra olduktan sonra bakın arttırmayı bitiriyoruz. Arttırmayı bitiriyoruz. Eksilterek ilerliyoruz. Eksilterek ilerliyoruz ve bir kalana kadar. Bakın bu şekilde bir kalana kadar bunu bitireceğiz.
İpimin de tam son demine geldik. Evet, bakın. Bu şekilde şimdi hiç arttırmadan, hatta şöyle biraz yakınlaştırayım mı? Bakın şuradan sayıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradaki zürafa sayısı da 10 olacak. Şimdi eksiltiyoruz. Yani hiç yanlardan arttırmadan bakın eksilterek bir kalana kadar ilerliyoruz. Bakın hatta şuradan size daha detaylı anlatayım artık. Bir kalana kadar ilerledikten sonra şöyle bir kalınca bitiriyoruz. Bu şekilde 5 tane yaprak yapıyoruz. Bakın 5 tane yaprağımız oluyor. 5 yaprak yaptıktan sonra sevgili takipçilerim, hepsini 5 tane olduktan sonra 4 ipimizin 4 kat ip yapıyoruz. Ölçüsünü alıyoruz yapraklarımızın. 4 kat iple kontür geçiyoruz etrafına. Kontürümüzü geçtikten sonra bakın şuradaki kontürümüzü geçtikten sonra bu yaprağımızın kontürünü geçtik ve buraya geldik. Şuradan iki zürafayla şu yaprağı şöyle ölçüyorsunuz. Bakın bu şekilde ölçüp tam denk getirip şöyle yapıp şuradan bir zürafayla birleştirip sonra yan tarafa geçiyorsunuz. Yan yaprağı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Bakın sonuna kadar kontürünü yaptıktan sonra şuradan şöyle iki eşit, yani eşit mi diye bakıp sonra tam şöyle eşitleyip şuradan zürafayla tutturuyorsunuz. Tutturduktan sonra zaten bu böyle biraz şey olacak. Hani toplu olacak. Tutturduktan sonra bütün yapraklarımızı 5 yaprağımızı da aynı eşit şekilde yapıyoruz. 5 yaprağımızı aynı şekilde yaptıktan sonra tohumumuzu aynı bildiğimiz sihirli halka gibi yapıyoruz. İçine 10 tane zürafa koyuyoruz. 10 tane pardon 10 tane zürafa çekiyoruz. Bu 10 zürafamızı çektikten sonra 7-8 sıra tesbih borusu gibi, şu boru gibi, şu boru gibi 7-8 sıra veya 9 da yapabilirsiniz. 7-8 sıra çıkıyoruz. Çıktıktan sonra bütün zürafaların içine, bakın şuradan göstereceğim hemen. Bütün zürafaların içine şöyle tek tek ipimizi geçiriyoruz. İçine ipi doldurduktan sonra zaten şöyle bir şey olacak. Şöyle, şöyle bir şey oluyor. Hepsinin içine ipimizi böyle geçiriyoruz. Çünkü sonradan sıkıştıracağız ya. Şöyle şu şekilde ipimizi geçireceğiz. Şöyle şöyle tek tek ipleri geçiriyoruz. Şöyle şöyle geçireceğiz. Sonra sıkıştırdığımız zaman zaten bakın nasıl büzülüyor.
Hepsini geçirdikten sonra içine ipini doldurup sıkıyoruz, büzüyoruz. Tombul şu şekilde bir tohumumuz oluyor. Tohum olduktan sonra da sonra ucunu birleştiriyoruz zürafayla. Tombul bir tohum olup bunun içine, üzerine dikiyoruz. Sonra sevgili takipçilerim, çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Sonra tesbih borusunu biliyorsunuz artık. Ben 6 zürafayla yapıyorum ve parmağımın ölçüsü, şu işaret parmağımın ölçüsü kadar yapıyorum. Sonra onun 6 tane zürafa yapıyorum ama ben bu normalde 5 zürafa ile oluyor bu yaprak. Mesela namaz örtüsü yaptığınız zaman da 5 tane zürafa yapıyorsunuz. Normalde az önce çiçeğin başındaki gibi geniş halkalar çektik ya. Bu şekilde geniş halkayı çekip içine bir zürafanın içine 3 tane zürafa geçip ortadan arttıra arttıra, sadece ortadan, şuradan göstereyim. Sadece ortadan arttırarak sabit bir şekilde ben tesbihte 15 çıktım. Ama diğer şeyde 10 sıra çıkıyorsunuz. Namaz örtüsü yaptığınız şeylerde veya diğer motiflerde 10 sıra veya 15 sıra size kalmış bir şey çıkıp sonra bir kalınca bitiriyorsunuz. Sadece ortadan arttırarak. Ortadan arttırmanın amacı da bu 3 zürafayı sabit tutmak oluyor. Hani 3 tane zürafa ne eksiliyor ne artıyor. O yüzden sadece ortadan arttırarak 3-15 sıra çıkıp bir kalınca da bitiriyorsunuz. İsterseniz diğer namaz örtüsü yapacaksanız 10 sıra çıkabilirsiniz. Bunu da 5 tane zürafamızın içine yapıp, bakın çünkü hepsinin arkasında 5 dilim yaptık ya böyle bu şekilde. Hepsinin arkasında bu şekilde durması lazım yapraklarımız. Bakın böyle çevirdiğimiz zaman da şöyle biraz uzağa alayım. Çevirdiğimiz zaman da böyle olacak. Yani anlatım şekli de bu şekilde. Başlangıç aşamasını gösterdim. 5 yaprak yapıyoruz ve altına da 5 yaprak yapıyoruz. Benimkiler biraz uzun oldu. Siz isterseniz 15 sıra yap. Eliniz çok sıkıysa 15 sıra yapın. Eliniz çok sıkı değilse de 13 yeterli olabilir. Bu şekilde sevgili takipçilerim, modelimin yapım aşaması anlatımlı bir şekilde böyle yaptım. Herkese kolay gelsin. Aysun Akarslan Celep yazarak YouTube'a abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Mesaj gelmesi istiyorsanız videolarımı çektiğim zaman bildirim şeyine de basarak mesela çektiğim videolarım sizlere bildirim olarak da gelir. Instagram adresim Aysun İğne Oyası. Herkesi bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Aysun'un İğne Oyası'ndan sevgilerle. Hoşça kalın.